Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi bugün üç tane tespihim, bir tane malzemem var ve bunların hepsi bir kişiye ait olduğu için tek videoda çekmek istedim. E, tespihlerimiz çok güzel, malzemelerimiz çok güzel. Şimdi hemen size ilk tespihimi tanıtayım. İlk tespihim D yirmi dokuz malzemeden yapılma. Şöyle bir göstereyim. Tespihimiz uzun ama uzun. Şöyle değişik bir versiyon. D yirmi dokuz küsen malzememiz ve malzemenin son parçasıydı. Abimiz aldı bunları. Ee, kalan küçük bir parça var. Belki altı on falan, belki yani o civarda bir şey çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum da. Şimdi abimizin tespihin özelliklerine bir bakalım. Şimdi abimiz tespihini şöyle e, altın toplarla süslemiş. Harika. Bunları istemiş. Çok güzel. Şimdi tespihimiz kırık imame. Kalın delik yine. Kaçlı? kırk beşli arkadaşlar. Üşenmeyeceğim, sayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, kırk iki, kırk dört, kırk beş gerçekten. kırk beşli. Bunu neden kırk beşli yaptırdı derseniz abimiz şimdi bize anlattı. Abi dedi ben şunu şunun için kırk beşli yaptım. Hemen size söyleyeyim. Çok güzel bir teknik. bir, iki, üç. Böyle üç kat bileğinde taşıyabilmek için bunu kırk beşli yaptırmış. Çok hoş değil mi? <laughs> Gerçekten çok güzel. Çok zevkli bir abimiz. Ee, gerçekten çok değerli bir abimiz. Bakın şu güzelliğe bakın. Harika. <laughs> Çok şık ya. Şu güzelliğe bakın. Şöyle kolunuzda gezdirdiğinizi düşünsenize. Harika. Çekmekten sıkılırsanız kolunuza takın. Ne kadar güzel. Şimdi bunun ölçülerini merak ediyorsunuzdur siz. Böyle e, hepsi beraber çıkmıyor. Ona göre ayarlandı. Şöyle tek tek önce bir parçasını çekeceğiz. Sonra diğerleri kendiliğinden geliyor zaten. Çok tatlı olmuş. E, dar ağızlı fıçı kesimi arada. Tespihimiz dar ağızlı fıçı. Ve ölçülere bakacağız. Ölçümüz arkadaşlar sekiz yetmiş beş, şey altı yetmiş beş olması lazım. Ya da altı seksen gibi. Şu şeyli kumpasla bakayım. altı yetmiş beş arkadaşlar. Şimdi e, boyu da boyu da on dört buçuk gibi bakalım. Yine kumpaslı bakalım.
Kapı kapalı ama abi vuruyor kapıya. on dört otuz altı gibi. Yani kusuratlar oynayabilir. Ölçüyü tam olarak kaç verdi bilmiyorum abi. on dört kırk falan. on dört kırk herhalde. Ee, çok güzel. on dört de bu bileğe girer arkadaşlar. Çok güzel bir ölçü olmuş. Çok değişik bir e, tespih olmuş. Şöyle hemen bakalım. Harika bir şey. Harika bir şey. Şimdi bunun e, böyle biraz beslenip lezzetle çekileceği günü e, tahmin edemiyorum. Abi gelip gidiyor zaten, bize gösterir. Gerçekten çok güzel bir tespih olacağı benziyor. Böyle uzun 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 çekebilirsiniz. Hepsini çekmedim bile. Bir dakika. Ohohoho. Harika bir tespih. Boynunuza da asabilirsiniz. Kolunuza da takabilirsiniz. Bakın boyuna rahat giriyor mu? Oo, çok rahat giriyor. Çok rahat giriyor. Boynunuza da geçebilir. E, bileğinizde de taşıyabilirsiniz. Tabii abi bunu hiç boynunda taşımayı e, bahsetmedi. Ama boynunda da taşıyabilir demek ki. Kendisine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Damarlı, beyaz damarlı, çok güzel D yirmi dokuz malzememizden yapılma küsenkehribar tespihimiz sahibine hayırlı olsun diyelim. Şöyle koyalım. Şimdi e, bu tespihimizin devamına gelelim. Bir tane de böyle arkadaşlar K yedi malzememiz var. otuz üçlü yaptırdı. Yine malzemeyi abi bizden aldı zaten. İşçiliğini de yine yaptırdı Ali Usta'ya. Bakın. Şöyle detaylara bakalım. Kırık imame yine. Bu altta patin kalmış. Çok güzel. Tane uçlarında patin kalmış. Çok güzel. Ee, şimdi malzemeyi dibine kadar kullanmışlar. <laughs> Evet. sekize on üç buçuk gibi. Malzemeyi dibine kadar kullanmışlar arkadaşlar. Malzememiz düz ağzı yumurta. Daha yeni yapıldı küsen. K yedi malzemeden yapıldı. K yedi malzemeden. Bunların şu an cila elimi tutuyor arkadaşlar. Bunların bir iki gün sonra lezzetini hayal edemiyorum. İnanın çok güzel oluyor. Özellikle küsenler e, riskli malzemeler ama müthiş çekim lezzeti güzel oluyor. Riskli malzeme derken niye riskli arkadaşlar? E, küsenler hem malzeme olarak pahalı hem de e, Sıkıntılı da çıkabiliyor. Fire de verebiliyor. Ee, ya çalışma aşamasında da mesela kırılganlığı normal şeye göre daha riskli. Normal bakalite göre biraz daha kırılgan. Bunları çalışırken mesela adam kehribar gibi çalışması gerekiyor. Yani malzeme çok daha değerli. E, işçiliği daha zor ama çekim lezzeti gerçekten hemen diğerlerine fark ettirecek seviyede e, kısa zamanda kendini hissettiriyor. E, diğerlerinde e, gerçekten mesela öz kütle olarak diğerlerine göre de biraz daha hafif arkadaşlar. Evet, buraya koyalım. Öbür malzemeler daha ağır oluyor. Normal bakalitler bunlardan daha ağır oluyor arkadaşlar. Mesela al bir tane e, D otuz üç e, küsenimiz var burada. Şey küsenimiz demişim. Eski D otuz üç kalan file parçalardan abi almıştı bunları. Kalan parçaları e, malzeme olarak önce aldığı için şimdi işçilik yaptırdı. Kurtardığı boyları yapmışlar. Malzemeyi ziyan etmeden yine bakın kırık imameye çalışmışlar. Evet. Çünkü abi kendi ustanın yanında durarak yaptırdı bunları. Gitti kendi konuştu. Her şeyini kendi söyledi. Ben hiç aradan çekildim. O yüzden yaptırmışlar diyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bu da dokuza on üç buçuk yine. dokuza on üç buçuk civarında bir tespihimiz. Kusuratı var ama gerek yok ona. Şöyle detaylarına bakalım. Yine kalın delik, kırık imame, duraklar burada. Evet, bunun şu anda sesi biraz daha iyi. Malzeme eskiydi. Evet, sesi daha iyi arkadaşlar. Harika. Şu D otuz üçün bende bir par- parça var. Göstereyim mi size? Bir parça var, bunu göstereyim size arkadaşlar. Ben de yine malzemeler arasından bakın renk almış parça buldum kendime. Fireler arasından kendime bir parça buldum. Bakın bu malzeme bu arkadaşlar. Harika. <laughs> Çok güzel. Çok güzel ya. Neyse, malzemeyi de bulup paylaşmış olmamız güzel oldu. Bakın. Evet. Onları da yerine attım. Şimdi abimizin bir tane daha malzemesi var. Burada bir malzemesi var. O da yine e, küsen malzeme. Şöyle göstereyim ben size arkadaşlar.
Malzemenin içi böyle su yılanı demiştik buna. Bu malzemeyi abi aldı. Sertliğini çok beğenmiş. Çünkü bu e, bir abi tespih olarak çekiyordu bunu burada. Böyle kabarcıklı, mikron kabarcıklı olduğu için biz bunları tanıtıma sunmamıştık. E, burada kenarda duruyordu. İşte bu, bu da abiler burada görüp beğendikleri ürünler arkadaşlar. Abimiz bu ürünü aldı. E, şimdi kendi niyeti ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu kendi tespih yapmak istiyor. Torna alıp kendi işlemek istiyor. Gerçekten harika bir şey. Ee, ben de bu konuya son derece e, yani destek veriyorum yani. <laughs> Evet. Ee, son derece memnun oldum. Çok hoşuma gitti. Böyle şeyleri seviyorum ben arkadaşlar ya. İnsanlar bir şeylere emek verip bir şeyler ortaya çıkması, çıkarmasını çok istiyorum. Hoşuma gidiyor. Bakın şuraya bakın arkadaşlar. Renk almış bu yeni kesilmiş hali. Malzeme müthiş. Alt rengi de burada görüyorsunuz. Harika. Sahibine hayırlı olsun. İnşallah bundan da çok güzel tespih yaptığında bizimle paylaşır. Şöyle <clears throat> üst tarafa bırakarak bunları da göstererek şöyle güzel bir hatıra fotoğrafı alalım. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Başka bir video buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.